Düzce TV ekranlarında her hafta yayınlanan Gündem programına Türkiye Değişim Partisi Genel Başkanı Mustafa Sarıgül konuk oldu.
Gündemde yine sizlerle birlikteyiz. Bugün siyaset konuşacağız. Konuğumuz da Türkiye Değişim Partisi Genel Başkanı Sayın Mustafa Sarıgül. Hoş geldiniz efendim.
Sarıgül programda çarpıcı ifadelerde bulundu.
Bereketli günde, bu cuma gününde Mehmet Bey, Düzce'de bulunmaktan ben de son derece keyif aldım. Sabah saat 10'da Düzce'ye giriş yaptım. O saat bu saat yurttaşlarımızla beraberiz. Ama gerçekten hiçbir siyasi parti farkı gözetmeden bütün Düzcelilere çok teşekkür ediyorum.
İlgi alaka nasıl?
İlgi alaka olağanüstüydü. Son yıllarda gördüğüm en üst düzeyde ilgiyi Düzce'de gördüm. Bunun için de son derece mutluyum. Özellikle Allah'ım kısmet etti. Cuma namazında Merkez Cami'de olduk. Oradan çıkarken bile yurttaşlarımız sağ olsunlar bizi bırakmadılar. Ben Sezgin Aktaş Kale Komutanımıza, Uç Bey'imize, Teşkilat Başkanımıza, İl Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Muazzam bir organizasyon, müthiş bir düzenleme yapmıştı. Ve camiden il merkezine kadar mehteren takım eşliğinde geldik ve o yurttaşlarımızın camlardan, balkonlardan, dükkanlarından göstermiş olduğu ilgi gerçekten görülmeye değerdi ama bizim de sorumluluğumuzu olağanüstü artırdı. Bana bundan sonra Düzce dendiği zaman aklıma üç şey gelir. Yiğit insanlar, mert insanlar, bir de en önemlisi misafirperver insanlar. Oy verip vermemeleri kendi takdiri ama bize gösterdikleri sevgi bizim için çok başka bir değerdir. Ben de bugün Düzce'ye oy almaya değil, gönülleri fethetmeye geldim. Ve gerçekten onlar benim gönlümü fethettiler. Ben ne kadar fethettim bilemiyorum ama Düzceliler benim gönlümü olağanüstü fethettiler. Bakın, Türkiye Değişim Partisi niye kuruldu? Türkiye Değişim Partisi birisine kızdığı için, darıldığı için kurulmadı. Türkiye Değişim Partisi makam için, mevki için, koltuk için kurulmadı. Türkiye Değişim Partisi'ni kim kurdu biliyor musunuz? Davası Türkiye olanlar oldu. Şöylesine bir baktığımız zaman muhalefetiyle, iktidarıyla insanlar çok ayrıştı. İnsanlar kavgacı oldu. İnsanlar çok kutuplaştı. Bu kutuplaşmayı sona erdirmek için Türkiye Değişim Partisi kuruldu. Bir tarafa bakıyorsunuz sağcılar, bir taraf solcular, bir taraf laikler, bir taraf anti laikler, Allah korusun. Bir taraf inananlar, bir taraflar inanmayanlar, bir taraflar Atatürkçüler, bir taraf Atatürkçü olmayanlar. Biz diyoruz ki sağ ve sol kavramları soğuk savaş döneminin kavramlarıdır. Bu kavramlar artık bitmiştir. Bizim gövdemiz Türkiye, sağ elimizi kesip atamayız. Sol elimizi kesip atamayız. Sağ elimizi ve sol elimizi Şefkat diye, merhamet diye birleştiriyoruz. Bizim bu noktadaki Mehmet Bey, Türkiye Değişim Partisi niye kuruldu? Biz Ankara'da büyük bir vatan sofrası kuracağız. O vatan sofrasında Ahmet'in, Mehmet'in karnı doymayacak. O vatan sofrasında 84 kişinin karnı doymayacak. Allah'ım izin verirse 84 milyonun karnı doyacak. Biz niye kurulduk biliyor musunuz? Biz Ankara'da büyük bir sevgi sofrası kuracağız. O sevgi sofrasında din farkı, dil farkı, ırk farkı, mezhep farkı olmayacak. O sevgi sofrasında diyeceğiz ki selam verip selamları almaya geldik. Bereketli sofraları kurmaya geldik. Büyüklerimizin hayır duasını almaya geldik. Renkli halaylarda Türkiye, Türkiye diye inşallah coşmaya geldik.
Efendim sizi dinleyenler şu anda diyorlar ki ya cepte para kalmadı. Elektrik bir dert, doğalgaz bir dert. Emekli maaşı veriyorlar. 3 gün sonra emekli maaşı zaten yapılan zamlarla kayboluyor gidiyor. Peki Değişim Partisi iktidarında yine aynısı mı olacak ya da insanlar bir şekilde refaha ulaşacaklar mı?
Beni dinleyen bütün yurttaşlarıma şunu söylemek istiyorum. Düzce TV'de bulunmaktan son derece mutluyum. Özellikle son yıllarda yaptığım en değerli bir röportajı yapıyorum. En değerli bir söyleşide bulunuyorum.
Sağ olun.
Bu söyleşide bulunmamızın nedeni de karşımda öylesine dolu bir üstad var ki gerçekten Mehmet İbrahimoğlu Bey ile sohbet etmek önemli.
Estağfurullah.
Bugün yarım saat ama sevgili Sezgin Aktaş planlayacak. Bir iki saat sizinle beraber gelip dinleyicilerden de izleyicilerden de gelen sorularda cevaplamak istiyorum. Evet, hayat pahalı son safhada. Doğalgazlar cepleri değil artık canları, cepleri değil artık canları yakıyor. Elektrik faturaları çok başka bir noktada. Esnaflarımızı dolaşıyorum ve bakıyorum. Düzce'de esnaflarımıza girdim. Baktım ki 4 tane buzdolabının 3 tanesinin elektriği kapalı, bir tanesini kullanabiliyor. Niye diye sordum. Dedi ki elektrik paralarını karşılayamıyoruz. Bunu kurtarmanın yolu var. Bunu kurtarmanın yolu ekonomik milliyetçilik yapacağız. Yerli malı, yurdun malı, herkes onu kullanmalı. Bakın Düzce'deyiz. Düzce'deyiz. Fındığın en önemli kentlerinden bir tanesiyiz. Kim kazanıyor biliyor musunuz? İtalyan firmaları kazanıyor. Bizim buradaki Düzceli yurttaşlarımız kazanamıyor. Giresunlar, Ordulular, Karadenizler kazanamıyor. Kim kazanıyor? İtalyan firması kazanıyor. Diyorlar ki Türkiye'nin petrolü yok. Türkiye'nin petrolü var. Türkiye'nin en büyük petrolü pamuk, en büyük petrolü fındık, en büyük petrolü çay, en büyük petrolü incir, en büyük petrolü efendime söyleyeyim mısır, en büyük petrolü buğday, pirinç. Ama bizim bunlara sahip çıkmamız lazım.
Bizim öyle bir şey yapmamız lazım ki ekonomik milliyetçilik yapmamız lazım. Türkiye'nin kurtuluşu ekonomik milliyetçilik. Mehmet Beyciğim, hatırlayacaksınız. Bizim ilkokul dönemlerinde aralığın son haftası yurttaşlık bilgisinde bir yerli malı haftası yapılırdı.
Evet.
Bütün şeyleri masanın üzerine koyduk. Hocalarımızla birlikte yerli malı, yurdun malı, herkes onu kullanmalı.
Evet.
Ekonomik milliyetçilik yaparak Türkiye'yi şahlandıracağız. Bakın, Türkiye Değişim Partisi'nin bir 5T formülü var. O 5T formülü tarım, tekstil, teknoloji, turizm. Türkiye'nin kurtuluşu tarımdır. Tarıma ve hayvancılığa önem vermemiz lazım. Bakın, otoyollara, köprülere araç geçiş garantisi var da çiftçimizin ürettiği ürüne niye alım garantisi yok? Çiftçimizin ürettiği ürüne alım garantisi vereceğiz. Gittim, Hollanda'ya baktım, inceledim, araştırdım, baktım nasıl bir çalışma yapıyor. Hollanda çiftçisi ne üretiyorsa onu Hollanda hükümeti alıyor. Aynı düzeni inşallah biz kuracağız. Gelmeden önce bütün ülkelerle sıfır sorun dedi. Ama iktidara geldikten sonra maalesef bütün ülkelerle, bütün komşularla kötü olduk. Bunların da bir sorunu olarak da 8,5 milyon mülteci maalesef ülkemize geldi. Büyük bir ileride kültür çatışması olacak ve büyük de bir sıkıntı olacak. Bunları görüyorum. Çok doğru söylüyorsunuz. Ben buradan çıktım. Medeni cesaretimi topladım. Büyük bir risk aldım. Yunanistan'a gittim. Yunanistan'ın başkenti Atina'da parlamentonun önünde Türkiye Cumhuriyeti bayrağını açtım ve dedim ki ey Miçotakis, siyasiler savaş istemez, barış ister. Ey Miçotakis, biz sana barış elimizi uzatıyoruz. Sen bize Sayın Miçotakis yumruk sıkıyorsun. Sayın Miçotakis, ayıdan post, Amerika'dan dost olmaz. Türkiye ile iyi geçinmeye bak. Neredeyse Amerika Birleşik Devletleri, Yunanistan artık Amerika Birleşik Devletleri'ni oranın gerçekten eyaleti yaptı. Yunanistan'ı Amerika kendi eyaleti gibi kullanıyor. Yunanistan'da bu oyuna gelmemesi lazım. Ben buradan hükümeti kesinlikle uyarıyorum. NATO samimi ise, biz NATO üyesiysek, NATO samimi ise Yunan adalarına 50 tane tank gönderiyorsa 25 tanesini bize göndermesi lazım. Ben NATO'yu samimi bulmuyorum, Amerika'yı samimi bulmuyorum.
Peki efendim, az önceki konuşmanızda dediniz ki hani o yerli malı haftasından bahsettiniz. Her Türk onu kullanmalı diye de bitiyordu o cümle. Yarın da yerli otomobilimizin temeli mi atılıyor, fabrika ortaya mı çıkıyor? Ne olduğunu pek anlayamadık ama bir şeyler var. Biz de bunu kullanacağız mı? Kullanmak zorunda mıyız? Ya da TOGG çıkacak mı?
Şöyle. Yarın banttan, üretimden çıkıyor. Ben de açılışa davetliyim. Açılışa katılacağım. Ve aylardan beri de söylediğim bir şey var. Alman arabalarına, Fransız arabalarına, İngiliz arabalarına güle güle, hoş geldin TOGG diyeceğiz. Yerli malı, yurdun malı, herkes onu kullanmalı. Ama bu devletimizin bir projesidir. Yatırımın %80'ini, %90'ını özel sektör yapmaktadır. TOGG'u da TOGG'la gurur duymak lazım ama TOGG'u da siyasallaştırmamak lazım.
Çoğu ama yabancı herhalde değil mi? Yani hepsi Türk malı değil.
Büyük bir bölümü yabancı ama mesela ben BMW'yi araştırdım, Audi'yi araştırdım, onlara da baktım. Onların da çoğu yan parçası bizden gidiyor, Türkiye'den gidiyor. Yani bugün İtalyanlara da biz yapıyoruz. Mesela Bursa'da, sizin Düzce'de Almanya'daki fabrikanın efendim fitiller, Almanya'daki arabaların fitillerini yapanlar var. Bursa'da koltuklarını yapanlar var. Yan sanayi olarak da onlar da dışarıdan destek alıyorlar. Ama büyük bölümünün yerli olmasını arzu ediyoruz tabii ki.
Mercedes'in bir sürü parçası. Mercedes'in falan da büyük parçaları buradan gidiyor aynı şekilde.
Evet, bravo Mercedes, evet.
Peki efendim basın. Basın zor durumda. Yani işin Türkçesi bir ayrımcılık var. Yani ben sizdensem siz benim programa katılıyorsunuz. Ben sizden değilsem siz burayı es geçiyorsunuz. Hem ulusalda hem yerelde de aynı şekilde. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz ve Değişim Partisi'nin iktidarında bu ayrım olacak mı? Yani biz size ulaşamayacak mıyız? Ya da siz buradan geçerken ya Düzce TV bizim hiç destek vermiyor, bizim haberleri yapmıyor deyip düz mü geçeceksiniz?
Şöyle, şöyle, şöyle.
Hele Maksut Bey buradayken onun yanına sorayım bunu.
Türkiye tarihinde ilk defa bir siyasi parti kurucusunu, MYK üyesini, genel başkan yardımcısını yerel medyadan sorumlu olarak görevlendirdi. Yerel medyadan sorumlu genel başkan yardımcımız, mahalli gazeteci, televizyoncu sevgili Maksut Beykoz bütün Türkiye'deki mahalli basınla ilgileniyor. İktidarımızda ötekimiz olmayacak. Mahalli basına daha büyük önem vereceğiz. Mahalli basın o bölgenin kültürüdür, o bölgenin sanatıdır, o bölgenin gastronomisidir, o bölgenin gerçekten ulusal basının göremediği birçok haberi mahalli basın görür. O bana sorduğunuz diğer soru için de rahatlıkla ve göğsümü gere gere şu cevabı verebilirim. Milletvekilliği yaptığım dönemde, belediye başkanlığı yaptığım dönemde ben bugün Mustafa Sarıgül olarak bir başarım varsa bunu ben mahalli basına borçluyum. Mahalli basında çok eleştiriler oldu. Yazdılar. Ne yazdılar? Sokak kötü dediler. Ben Mehmet Beyciğim o sokağı 2 dakika sonra yaptım. Gazeteye götürdüm, dedim ki arkadaşlar buyurun, eski resim bu, yeni resim bu. Onu bastılar. İyi bir siyasi mahalli basına önem verir. İyi bir siyasi mahalli basının önünü açar. Arkadaşlar geldiler bana, dediler ki belediye olarak gazete çıkaracağız. Anlamadım dedim. Efendim dedi, belediye olarak gazete çıkaracağız. Dedim belediye gazete çıkarmaz. Belediye bölgesindeki mahalli basına destek verir. Bir belediyenin radyosu olmaz, gazetesi olmaz. Bunların hiçbirini yapmadım ve burada da huzurunuzda Sayın İbrahimoğlu söz veriyorum. Türkiye Değişim Partisi'nin ne radyosu, ne yerel, ne görsel, ne de hiçbir şekilde kesinlikle gazetesi, radyosu ve televizyonu olmayacak. Biz bütün televizyonlara eşit olarak bakacağız. Bir siyasi partinin televizyonu olması mantığını doğru bulmuyorum. Ve bunu demokratik de görmüyorum. Soruyorum ben size. Bülent Ecevit'in gazetesi, radyosu var mıydı?
Yok.
Yoktu. Onun için başka bir şey. Onu ona göre planlamamız lazım. Yani Süleyman Demirel'in kendi şahsına ait, kendi tek elinde gazetesi, mazetesi var mıydı? Yıllarca bunlar ülkeyi yönettiler. Erbakan Hoca'nın var mıydı? Bir tane yoktu. Onun için biz şu anda televizyonlara baktığınız zaman o partinin, bu partinin, o yandaş televizyon, bu candaş televizyon, bunları kesinlikle doğru bulmuyorum. Türkiye Değişim Partisi iktidarında biz bütün basın yayın kuruluşlarına eşit mesafede olacağız. Kendimizin radyosu, televizyonu ve gazeteni Mehmet Bey kesinlikle olmayacak.